Akşam saati inekler sağılmak üzere, sağımhane diyelim. Birazdan gerçek ismini öğreneceğiz ama bir ablamızı tanıyalım efendim. Adınız nedir?
Şenay Öz.
Şenay Hanım, inekleri sürerek getirdiniz bize. Ee, gerçek bu doğal yaşamın içerisinde biz de çok mutlu olduk. Biraz böyle anlatır mısınız buradaki yaşamı, büyükbaş hayvancılığın yetiştirilmesini?
Ya e, büyükbaş hayvancılığın yem ucuz olsa, saman ucuz olsa her şey basit olacak bizim için. Hani bizim için sıkıntı bir şey yok burada da yiyeceğini almak sıkıntı.
Yem mi sıkıntı şu an?
Evet. Bakması sıkıntı değil bizim için. Çünkü açık besane, hani sulama yok, altın atma yok.
Hı hı.
Hani sağımda kolaylık var.
Yayılıma çıkmıyor mu bunlar?
Ya yayılıma işte bir ay gibi, e, Nisan Mayıs ayı gibi öyle çıkıyor.
Ondan sonra otlar kuru zaten.
Ondan sonra sürekli evden veriyoruz.
Evden veriyorsunuz.
Evet. O da bizim için sıkıntı oluyor.
Sıkıntı oluyor.
Evet.
İsmim Gülsüm Öz. Hayvan sağdırmaya geldik, sıra bekliyoruz. Ya siz nasıl ekmek davasındaysanız biz de aynı.
Aynen. Bu da bunun ekmeği değil mi?
Aynı. E, tütün yapamıyoruz. Yalnız olduğumuz için. Ondan buna, buna şey yapıyoruz biz de.
Bunu yapıyorsunuz. Ama en azından elinizle sağmıyorsunuz bunları. Çok zor.
O daha zor.
O daha zor.
Şimdiye ben onu yap, böyle evde sağıydım, oturak kalırdım. E, bu ben on hayvan nasıl sağarım ben elimde? Bizim başka bir şeyimiz yok. Biz hayvana bakıyoruz. Ba güveriye bakıyoruz. Çaylarımız dindiği için bahçeye biber yapamıyoruz. E, çaygıyla yaptık. E, kesildi suyu.
Suyu kesildi.
Şimdi dünden su gelmiş. Sabah herkes suladı bahçesini. Gene kesilirse gene yok.
Yine yok.
Aynen. Bak bura iki yüzlü geçkin hayvan sağlıyor. Her gün akşamleyin sabahleyin birlik olmasa bu olmaz.
Olmaz.
Bir de hayvanlarımız sırıyla sağıldığı için ondan.
İsmim Dilaver Ayvaz, Çampınar Mahalle Muhtarı. Sağımhanemiz Şehit Yaşar Sokağı'nın sağımhanesi, ortak alandır burası. iki bin on bir yılında kuruldu. Devlet desteğiyle beraber kuruldu. Buranın en büyük özelliği, Yörüğün de en büyük özelliğinden bir tanesidir. Ee, birlik beraberlik olmasıdır. Çünkü burada herhangi hiçbir resmi ortaklık yoktur. Şu anda günlük sütümüz üç buçuk dört ton civarında.
Bu mahallenin, yani bu Şehit Yaşar Sokağı'nın artı bin beş yüz iki bin torbada yem alıyoruz. Ee, bunlar böyle devam etti. iki bin on bir yılında ilk başladığımızda yüz elli litre, iki yüz litre sütlerle başladık. Günlük sütlerle başladık. Şu anda dört bin civarında. İnsanlar buna daha çok önem verdi. üç beş hayvan yapanlar şimdi yüzer tane, ellişer tane büyükbaş hayvanlar yapmaya başladı. En büyük geçim kaynağımız hayvancılık. Arpamızı, sılaj, şey, buğdaylarımızı ona göre sılaj yapıp, tanelerimizi kaldırıp sadece hayvan yemi olarak kullanılır buradaki tarım. İşleyiş burada herkes var hayvanını getiriyor, sağım hayvanını. Kaç hayvanı var? on tane. Burada herkes on hayvanını bir yerde sağıyor. Direkt memeden tanka gidiyor. Hiçbir el değmeden hijyenik bir şekilde eksi dört derece soğutarak bu sütümüzü biz öyle satıyoruz. Yani şu anda teknolojinin en uç noktası. Günlük sütlerimiz belli, herkesin sütü belli, herkesin aldığı para belli. Burada bir yöneticimiz var, bir başkanımız var. Buranın temizliğiyle alakalı her türlü gelirini, giderini bakan bir de bir elemanımız var. Yalnızlaşmaktan, tek tek süt satmaktan para kazanamaya başladık. Arkadaşlar oturduk böyle, bizim malum eskiden kahve mave de yoktu. Köylerimizde, evlerimizde birbirimizin ailelerine oturduk. Orada muhabbet ederdik ve bir muhabbet esnasında dedik ki arkadaş bunu belli bir e, Ödemiş tarafında bunu duyduk, gördük. Bunu gittik araştırdık o bölgede. Bu olabilir mi? Olabilir. Burdur bölgesinde var. Biz bu bölgeyi araştırdıktan sonra beş kişi dedik ki arkadaşlar bunu yapalım, biz niye yapamıyoruz dedik ya. Ama biz garibanız ha, bunu söyleyeyim, bizde paramız yok. Başladık ilk on birde. İlk iki bin on birde. Başladığımızda bir arkadaşımız buna başladığımızda bizim tabii içimizde e, köy yeri, sınır kavgası olan var, ufak tefek şeyle kırgın olan arkadaşlarımız vardı. Ama biz burada beş kişi başladık, dedik ki arkadaşlar benim dargın olduğum yere siz gideceksiniz. Sizin dargın olduğunuz yere ben gideceğim. İnsanları buraya toplayacağız. Ve burada küs veya birbirine dargın olup da çalışan insanlar vardı ve hiçbiri dargın değil. Bunu desek ki biz bugün e, evin reisleri, erkekleri olarak diyeyim, biz burayı kapatıyoruz arkadaş desek hanımlar bize eve koymaz. Çünkü burada hanımların işi düşüyor. Şimdi hanım geliyor, kadın geliyor burada hayvanını sağdırıyor, iş bitiyor. Bunda makine yıkama yok. Şimdi köy evde sağmış olsan bunu makine temizliği olacak, tank temizliği olacak. Burada bir çalışan var ya, tütün işi o yapıyor. Bu yollarda biraz e, sağa sola atılmasın diye onların ayaklarına odun bağlarlar. O biraz ağır gider o zaman. Ağır gittikten sonra da e, eve varınca da tabii alırlar onu. E, insanlarımız, bizim dedelerimiz onu bakmışlar ki ya buna biz bir tane ağaç bağlarsak bu ağır gider. Hakikaten de öyledir.